Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün böyle iplerimi ayarladım. Mor, sarı, mavi ve yeşil renkte tonları seçtim. Bunlarla çok güzel bir model yapacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. 22 numarada tığım var hanımlar. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim hanımlar. Çok güzel, çok kibar, güzel bir model gene. Ben çok beğendim. Umarım siz de çok beğenerek izleyeceksinizdir diye düşünüyorum. Şimdi oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, şimdi çimenini yapalım. Çimeni bu şekilde örümcek yapıyorum bir adet hanımlar. Bir tane örümcek yaptıktan sonra başına iki kere doluyorum. 1, 2, 3, üçüncüye iki tane atlayıp üçüncüye batarak 2, 2, 2 çıktım. Buraya 1, 2, 3 zincir çektim. Başını bir kere dolayıp trabzanlar yapıyorum. 2, 2 çıktım. Başını bir kere doladım. 2, 2 aldım. 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7. Şimdi hemen önündekine batarak kapatıyorum. Bu şekilde şimdi bir tane daha örümcek yapıp çiçeğimin yapım aşamasına geçeceğim alt kısmı için. Şimdi buradan başına bir kere doladım. 1, 2, üçüncüye battım. 2, 2 trabzan yaptım. Başına bir kere doladım. 2, 2 trabzanlar yapıyorum. 2 oldu. 3 oldu. Başına bir kere doladım. 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Ters yüzünü çevirdim. En baştakinin başına battım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ön yüzünü çevirdim. 2 kere başını doladım. 2, 2, 2 aldım. Şu şekilde hanımlar. İpimi dolayayım parmağıma. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kere doladım. 2, 2 aldım. Bir kere doladım. 2, 2 alarak tekrar trabzanlar yapıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7 tane hemen dibine batarak sabitliyorum. Şu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını iki kere doladım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına bir kere doladım. Tekrar 2, 2 çıkıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen dibine batarak sabitliyorum şu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Bir örümcek çektim. Hemen 1, 2, 3.'ye batarak kapatıyorum. Bir zincir. Burada çimenini yapmaya devam ediyoruz hanımlar. İki kere doladım. Üçüncüye battım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere doladım. İkili trabzanlar yaparak dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Sıradakine batarak kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi üst kısmı için tekrar geliyorum hanımlar. Sarı ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Bu 5 tane zincir çekip kapattığımız yere giriyoruz. Hanımlar 1, 2, 3 zincir çektim. Başını bir kere doladım. Buraya girerek 2 2 çıktım. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. 3 4, zincirle birlikte 5 oluyor. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yeterli. Arkasına çeviriyorum. En baştakine batarak kapatıyorum hanımlar şu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Ön yüzünü çevirdim tekrar. Başına bir kere doladım. Bu yaptığım halkanın içine girerek 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kere doladım. Aynı yere batarak 2, 2 çıktım. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Şimdi şöyle 1, 2 boşluk oldu. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere dolayıp ikili trabzanlar yapıyorum. Şunları sayıyoruz hanımlar. Şuradaki 3 zincir yaptığımız yerlerden 3 tane oldu şu anda. 3 zincir çektim. Başına bir kere doladım. Dördüncüyü yapıyorum. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Bir zincir çektim. Burada kesiyorum. Evet. Bu kısmı bu şekilde. Şu gördüğünüz aralara şimdi modelimizi kuracağız. Evet hanımlar, ipimi tığıma sabitledim. Şuradaki yaprağımıza 4 zincir çektiğimiz yere batarak şöyle bir sık iğne ile battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yere kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Başına bir kere doladım. Şu 3 zincir çektiğimiz araya giriyorum. 2, 2 çıktım. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Şu şekilde hanımlar, biraz yaklaştırayım.
Evet, şöyle. Şimdi bir kere doladım. 2 2 çıktım. 3 oldu. 4 kere yapıyoruz. 2 2 çıktım. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim. Arkasını çevirdim. Bu iki zincir çektiğimiz yere battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bu araya girdim. Kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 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 Kapattım. Şu şekilde 1 2 zincir çektim. Bir kere başını doladım. İkinci aramıza battık hanımlar. Başını bir kere doladım. Birbirine karışmasın. Tekrar 2 2 çıktım. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. 3 oldu. 4 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tekrar aynı yere 2 zincir çektiğimiz yere battım. 1 2 3 4 5 zincir kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir bu şekilde 1 2 3 4 5 zincir 3 4 5 zincir tekrar aynı yere kapattım. 1 2 zincir, bir kere başını doladım. Sıradakine batarak 2 2 çıktım. Bu şekilde hanımlar, ben şuraya gelene kadar yapayım. Hanımlar, kamera arkasında burayı da yaptım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Yaprağımızın tepe kısmına battım. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Buraya battım tekrar. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim.
Kestim. Bu şekilde bitmiş hali. Şimdi ben diğer çiçeği de yapıp ütüleyip son haliyle geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bitmişi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok kolay ve güzel, gösterişli duran bir model gene. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Netleştireyim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.